Bugünkü dersimizde dolaşım sistemini birlikte işleyeceğiz. Dolaşım sistemi dediğimiz zaman biz hayvanlarda iki tip dolaşımdan bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi açık kan dolaşımı, bir diğeri ise kapalı kan dolaşımıdır. Açık kan dolaşımı dediğimiz zaman adından da anlaşıldığı gibi kan damar dışına çıkmaktadır. Kan damar dışına çıkar, vücutlardaki sinüs denilen boşluklara geçer. Yani damarda bir bütünlük söz konusu değildir. Bu yüzden de açık kan dolaşımına sahip olan canlılarda kanın akış hızı yavaştır. Baktığımız zaman açık kan dolaşımı e, omurgasızlarda görülmektedir. İşte örneğin böceklerde, yumuşakçaların bazılarında bunlarda hep açık kan dolaşımı görülmektedir. Genel olarak madde, e, madde alışveriş hızı düşüktür. Bu yüzden de metabolizma hızı genellikle düşük olan canlılarda görülmektedir. Demek ki açık kan dolaşımında kan damar dışına çıkar, sinüs denilen boşluklara geçer. Kanın akış hızı yavaştır. Genellikle de bu yüzden metabolizma hızı düşük olan canlılarda görülür. Baktığımızda açık kan dolaşımı omurgasız bazı hayvan türlerinde görmekteyiz. İkincisi ise kapalı kan dolaşımı. Kapalı kan dolaşımı bir kere omurgalıların tamamında kapalı kan dolaşımı vardır. Omurgasızlardan da toprak solucanında, yumuşakçalarda, e, yumuşakçalardan mürekkep balığında biz kapalı kan dolaşımı görmekteyiz. O zaman omurgalıların tamamında kapalı kan dolaşımı vardır. Bu bir doğru bir ifade. Ancak omurgasızların tamamında açık kan dolaşımı vardır derse bu yanlış bir ifade olur. Çünkü gördüğünüz gibi toprak solucanında, mürekkep balığında da kapalı kan dolaşımı vardır. Veya şöyle de sorabiliriz soruyu. Biraz değiştirerek de sorabiliriz. Örneğin desek ki kapalı kan dolaşımı sadece omurgalılarda bulunur. Bu ifade ne yapar? Yanlış bir ifade olur. Çünkü omurgasızlarda da bulunmaktadır. Demek ki özellikle bu tür sorularda ne demek istediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Kapalı kan dolaşımında yine adından da anlaşıldığı gibi kan damar dışına çıkmaz. Kan damarlar içerisinde bir sirkülasyon halinde seyretmektedir. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar şeklinde bir yol izlemektedir. Kanın akışı hızlıdır. Bu yüzden genellikle metabolizma hızı yüksek olan canlılarda görülmektedir.
Şimdi omurgalı hayvanlardaki dolaşım sistemlerine bakacak olursak bir kere biraz önce söyledik. Omurgalıların tamamında kapalı kan dolaşımı görülür. Tamamında kapalı kan dolaşımı var. Açık kan dolaşımına sahip herhangi bir sınıf yok. Birinci olarak balıklar. Balıkların kalpleri iki odacıklıdır. Bir kulakçık, bir karıncık olmak üzere iki odacıklıdır. Balıkların kalplerinde daima kirli kan bulunur. Kalpten çıkan kirli kan e, baktığımız zaman tekrar e, solungaçlara girer. Solungaçlarda temizlendikten sonra kalbe geri dönmez. Bu yüzden balıklarda küçük kan dolaşımı yoktur. Demek ki kalpten çıkan kirli kan solungaçlara gitti. Solungaçlarda temizlendikten sonra doğrudan doğruya vücuda gönderilir. Kalbe geri dönmez. Bu yüzden de balıklarda küçük kan dolaşımı yoktur diyoruz. Kurbağalara baktığımız zaman kurbağalarda kalp iki kulakçık bir karıncık şeklindedir. Karıncık kısmında temiz kanla kirli kan birbirine karışır. Vücuda karışık kan pompalanmaktadır. Bu yüzden biz bunlara soğukkanlı canlılar diyoruz veya bir başka ifadeyle değişken vücut ısılıdırlar. Yani ne demek? Yani vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına göre değişir. Demek ki karıncık bölgesinde temiz kanla kirli kan birbirine karıştı. Vücuda karışık kan pompalandı. Bu yüzden soğukkanlı, değişken vücut ısılı. Yani vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına göre değişir. Sürüngenler sınıfına baktığımız zaman sürüngenler sınıfında yine kalp üç odacıklıdır. Kurbağalarda olduğu gibi. İki kulakçık, bir karıncık. Ancak karıncık kısmında kurbağalardan farklı olarak yarım perde bulunmaktadır. Bu tam bir ayrım değildir. Sadece belli bir çıkıntı halinde yarım perde bulunmaktadır. Timsahlarda ise bu tam perde haline dönüşmüştür. Yani timsahlarda kalp dört odacıklıdır. Timsahların kalplerinde evet temiz kanla kirli kan birbirine karışmaz ama kalplerinden çıktıktan sonra hemen kalplerin üst kısmında bulunan panizza kanalında temiz kanla kirli kan birbirine karışmaktadır. Demek ki paniza kanalında temiz kanla kirli kan birbirine karışır timsahlarda. Sonuçta timsahlarda da sürüngenlerde olduğu gibi vücuda karışık kan pompalanmaktadır. Yani soğukkanlı canlılardır.
Kuş ve memelilere baktığımız zaman kuş ve memelilerde kalp artık dört odacıklıdır. İki kulakçık, iki karıncık. Temiz kanla kirli kan birbirine karışmaz. Sıcak kanlı canlılardır. Yani vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına göre değişmez. Daima vücut sıcaklığı neyse ortam şartları ne olursa olsun onu koruyacaktır. Kuşlarda arkadaşlar aort sağa doğru eğilmiş durumdadır. Memelilerde ise sola doğru eğilmiş durumdadır. Demek ki kuş ve memelilerde aort bakımından böyle bir farklılık söz konusudur. Böylece hayvanlarda dolaşım sistemini tamamlamış olduk. Bir dahaki derse görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.